Biliyorsunuz umarım siz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Arkadaşlar senin adı il, e, ilginç oyunlar, bir sürü farklı oyun oynayacağız. Arkadaşlar bu savaş savaş neydi? <laughs> Savaş adamı oyun adı. Neyse hemen bir çıkalım, gel diyelim. Görüşelim şundan. Fight fight. Arkadaşlar ben son levele kadar geldim, son leveli açayım dedim size. Çünkü aşırı çok güzel. Yani birazcık yoruyor adam ama çok güzel. Oynaması birazcık zor. Dövüş. Şuradan hemen birazcık altın adam çağıralım, altın yapsınlar. Ha. Hadi hadi. Hayır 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 hayır. Okçular, bir şey söyleyeceğim, bu adamın okçuları niye hiç bitmiyor ki? Arkadaşlar hemen şunları da alalım biz. Koş koş. Hemen bir dev çağıralım biz. Arkadaşlar neyse şimdi anlatmayayım. Tadı kaçar yoksa oyunu. Gel. Sen gel. Okçular çağıralım. Evet. Kılıç askerlerimizi falan filan. Bunları nasıl sıkacağımızı ben biliyorum. Sen gel. Sen gel. Gelme. Gelme dünya, gelme dünya, zalim. Ben hemen şuradan şuna yıkayayım. Dur şuradan şuna şunu alayım. Arkadaşlar siyahlar bizi kırmızılar onun arkadaşlar. Bakın şunu yıkınca bizde yok tabi oyuncu, onlar da var. Çok güzel bir şey olacak. Birazdan göstereyim arkadaşlar. Neyse şuna bir de verelim bizim sağımızdan. Arkadaşlar bir sürü farklı oyun oynayacağız. Yorumlarda yazabilirsiniz ne istiyorsunuz, ne istemiyorsunuz. Tüm değişik oyunları deneyeceğiz arkadaşlar sıra sıra. Ayrıca bir şey soracağım arkadaşlar. Ee, YouTube kanalına başka cihazlarda nasıl giriş yapabiliyorsun kendi YouTube kanalına? Çünkü ben daha güzel cihazlardan artık giriş yap yapacağım, size daha güzel şeyler çıkartıp güzel şeyler sunmaya çalışacağım da ondan.
Vur vur. Ben hemen şuna bir yıkalım. Arkadaşlar ben şimdi geleyim sizden konuşmak istiyorum. Arkadaşlar düzenli olarak nasıl video atalım size söyleyeyim, ben de ona göre yapayım. Video toplam üç dakika oldu. Ve hayır. Ve öldük. Arkadaşlar böyle kaybettik, hızlıca bölümümüze geçelim. Let's go. Hey arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Ben size arkadaşlar sizlerle birlikte ne giriş yaptım. Neyse arkadaşlar, Dantiye Man oyunundayız. Arkadaşlar ilginç oyunların ikincisi bu. Arkadaşlar sizlerden ufak bir şey olacak. Çok ufak. Ücretsiz arkadaşlar. Evet. Kanala abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Arkadaşlar mutlu abone olan teşekkür ederiz. Olmayanların da teşekkür ederiz. Kendi kararınızı seçin. Hemen kısadan başlayalım oyunumuza. Arkadaşlar bu güzel bildiğiniz oyununuz varsa yorumlara yazın, ben de oynayayım. Herkese videosunu çekeyim. Ben konuşmayayım direkt. <laughs> Hadi. Aman avradını. Bir kaydet noktasına ulaştığını. Tamam tamam. Tamam. On. Hadi hadi gelin döşem hadi hadi iki bir hadi hadi. Hadi iki bir hadi hadi. Hadi iki ikimize bir. Arkadaşlar buradan bunlara kadar para alabilirsiniz oynamak isterseniz eğer. Come on. Bir dakika şimdi düşüneyim bir. Tövbe tövbe.
Bunlar çok hızlı gidiyor ya. Sonra ne olacak? Hadi. Hadi hadi gel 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 bir gel. Gel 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 işine gel işine. Ne diyorsun? Hadi hadi. Hadi gel gel. Ne oldu şimdi? Bir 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 bir. Arkadaşlar diyorlar ki e, bizim bir tane köyümüz var. Köye kötü askerlere geçelim. Bize yardım edebilir misiniz? Biz de kutu açıp kahraman olarak yardım ediyoruz. Bir iş bir tamamlandı. Arkadaşlar belli atalım. Ondan sonra videomuzu burada kapatalım. Ya da bir iki bir üzerine belli atak. Ama arkadaşlar size güzel bir şarkı açtım isterseniz. Arkadaşlar ikinci elimize geçelim. Arkadaşlar bir şey soracağım. Böyle şey, şöyle seviyor musunuz? Yorumlara yazın ya. Şimdi geliştirelim. Tamam. Çık. üç yüz bir liramız var arkadaşlar. Hemen şurada oynayalım. Arkadaşlar videomuz herhalde on dakika falan olacak. Ne oldu? Kötü. Al sana kötü şu an bombi. Hemen hemen koş koş. Hı. Şuradan böyle mi oldu? Konuşma. Tabii. Olmadı. Koş koş zıpla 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 zıpla. Şuradan. Lan ne diyorsun? Utanmadan şeyle mi bakıyorum? Pişt.
İnsanlar tavuk için neler yapıyor bu bilmiyor. Diye. Bir de tararız artık milleti. Hoş lan yavşaklar. Selam derim. Gel. Lan. Oğlum sen. Tor lan. Dursun come on hop. Lan. Çabuk çabuk altına. Tamam güzel şöyle. O ben bilmiyorum. Yapamıyorum. Böyle. Hayır. Ben sana tarayacağım. Tamam ben alacağım seni. Çık. Tamam. E şimdi öbür bölümden on iki arkadaşlar. Bu da videoyu bitiririm. Arkadaşlar şimdi son bölüm. Son bölüm yani biz biz bize göre son bölüm diyelim. Ya arkadaşlar ben video dışına biraz geliştirdim falan. Oynarım. Güzel bir oyun. Şöyle altına buradan aldık. Güzel. Şunu yapalım. Tamam şu an çıkıyor. Arkadaşlar e, so, son zamanlarda kanalda hiç kanala abone olan yok. Videomuzu beğenen yok. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup ücretsiz bir şekilde beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey düşünüyorum ben. Nasıl desem, şöyle on takipçiye falan özel şeyler falan. Takipçilerime özel şeyler yapmayı düşünüyorum.
Konuşma. Oğlum bak öyle düşme lan, çat çat yaparsın şöyle adamı. Öğren de gel. Bir gözü şöyle atalım. Sen var ya bak. Paranı parça edelim lan bebe. <laughs> Hadi. Ben sana gerçek. Geber. Geber. Oha çok iyiymiş. Tamamdır. Ay satın al mı? Satın al. Çık çık. Oyumuzu para kitleyecek. O bakın işte. Come on yapacağız. Bücüler geliyor. <laughs> Ne kocamansınız. Şeysin nasıl çıkacaksın? Salak mısınız ya? Şimdi arkadaşlar biz size bir şunu yenelim. Come on. Ananı. Nasıl lan var? Ben bir şey olmuyordu. Ananı. Ay sikerim. Tövbe tövbe. Vur vur ağzına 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 ağzına. Ya. Hadi hadi. Ha. Nasıl ya? <laughs> Hadi zayıfla hadi vur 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 çat çat çat. Evet. Arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Toplam on dakikalık video oldu. Bence güzel videoydu. Arkadaşlar bu videolarda görüşmek üzere ve güle güle, bay bay.